Arkadaşlar herkese iyi pazarlar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün dashboard yapımızın artık son kısmına doğru yaklaşıyoruz. Ee, bugün bölgesel bazlı kişilerin satış e, oransal anlamda başarılarını gösterebilecek bir grafik yapacağız. Bu grafik doluluk grafiği yapısı. Ee, Speedometer yapısı kadar e, bizi uğraştırmaz ama bunda da güzel sonuçlar e, ortaya çıkabilir. Bunun tasarımı biraz böyle şey gibi düşünün, e, pil gibi düşünün. Pil yapısı içerisindeki doluluk oranı şeklinde yapacağız. Bunun için ilk önce şuradaki tasarım modunu ben bir kaldırdım. Buraya benim ilk getirmem gereken, arka planda çalışması gereken formüllerden bir tanesi. Burada seçtiğim kişinin hangi bölgede çalıştığını e, bulabilmek için buraya bir yapı atacağım. Bunun için eşittir diyorum. İndis kaçıncı yapısını kullanacağım. İndis dedim. Geliyorum ham veriye. Bölgelerin tamamını seçtim arkadaşlar. Burayı kilitledik. Daha sonra kaçıncı fonksiyonuna geldik. Bizden bir aranan değer istiyor. Oradaki aranan değer bizim burası. Burayı da kilitledik. Yani hangi kişi bunu istiyor. Noktalı virgülümüzü koyduk. Aranan dizi bunu nerede arayacak? Geliyorum ham veriye. Buradaki satışçıların içerisinde arayacak. Burayı da kilitledim. Tam eşleşme istiyorum. Sütun sayısı sıfır olacak şekilde buradaki veriyi birinci bölge anlamında veriyi getirdim. Yani buradan hangisini seçersem buradaki kişinin kaçıncı bölgede olduğunu bize getirecek. Şimdi bölgelerdeki başarı oranını yakalamak için benim şu bölgeye bir tablo oluşturacağım arkadaşlar. Bu tablo ne olacak? Ee, ilki raf, ikinci bölge kitaplık, diğeri masa verilerini koydum. Şimdi yüzdelik başarı oranını getirmem gerekiyor. Bunun için yine çoke topla fonksiyonunu kullanacağım. Geliyorum. Buradan satılan adet noktalı virgül. İlk ölçütüm ne olacak benim? Bölgeler bazında, yani hangi bölgede olması gerektiği. Buradaki bölgeler içerisinden geliyorum şuradaki bölgeye, ürünler bazında bakmam gerekiyor. Buradaki ürünler içerisinden buradaki raf ürününü getirdim. Şunu Neye göre kilitleyeceğiz? Aşağı doğru çektiğimizde ya da gerek yok. Buradaki ürünü direkt kısa olduğu için elimizde de yazalım. Raf ürününden seçim yapacağız. Burayı enterladım. Şimdi burayı tekrar kopyalıyorum. Burası E yerine F hücresi olacak. Şunu aşağı doğru kopyaladım. Ee, ikinci kısım kitaplık olacaktı. Şuradaki raf kısmını kitaplık, şunu da kitaplık yapacağız. Burası masa. Şurası da masa yapısı olacak arkadaşlar. Şunları bir yüzdelik hale getirelim. Şimdi bölgeler bazında, yani hangi bölgedeyse o satışçı hangi bölgedeyse o bölgenin e, verilerini biz çektik. Burada da kişilerin verileri vardı. Bununla oranları karşılaştırabilme imkanımız olacak. Şimdi grafik için özel bir yapı yapacağım. Buraya yüzde elli sekiz, yani buradaki oranı seçtikten sonra yüzde beşlik dilimi buraya ekliyorum. Yine aynı şekilde bunların hepsi yüzde beş artı beş şeklinde olacak. Ee, burada artı beş yapmamın sebebi e, pil düşünün. O pilin altı ve üstünün yüzde beşerlik dilimlerde olduğunu düşünün. Ee, biraz sonra ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Şunlar da yüzde yüz on hem aşağı yüzde beş hem yukarı yüzde beş olacak şekilde. Şimdi şunu tasarım modunu bir kapatırsak buraya. Hmm. Şunu şöyle biraz açsak. Onun oradan gizlenmesi gerekiyor. O yüzden böyle bir şey yaptım. Ya da şöyle yapalım. Ya da açalım ya. Şöyle dursun. Arkada gizli halde dursun arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle sağ tarafa doğru çektim. Şimdi yapımızı ya, oluşturmaya çalışacağız. Şimdi şuradan bir grafik ekleyerek başlayalım. Bir iki boyutlu sütun grafiğini ekleyelim. Şuradan veri seçelim. Verilerimiz. Şuraya es geçiyorum. Onu en sonunda oraya toparlayacağız.
Şöyle bir açalım arkadaşlar. Şimdi ilk yapmam gereken nokta buradaki yüzdelik dilimleri ayarlayabilmek için şurayı seçiyorum. Ekseni biçimlendir dedim. Şuradaki alt sınırım sıfır. Şuradaki sınırım bir nokta bir şeklinde olacak. Burada başka yapmam gereken bir şey var mı? Yok. Şuradaki çizgileri bir kaldırayım. Şuradaki yapıyı da bir kaldıralım. Çizgileri kaldırdık. Şimdi şuradaki sol kısımdaki sütunlar, yani birinci sütunlarım, bir biçimlendirme işlemi yapıyorum. Şunlar düz dolgu olsun. Bir renk yapmaya çalışalım. Kırmızı. İkinci kısım şöyle bir yeşil yapalım. Üçüncü kısma ne koyalım? Şöyle kapalı bir mavi yapısı olabilir aslında. Şimdi o pil yapımızın alt ve üst kısmını oluşturacak yapıyı bir oluşturalım. Ekle dedim. Şöyle bir dikdörtgen yapalım. Sonra şunun üzerinde bir biçimlendirme işlemleri yapalım arkadaşlar. Bir gradyan olsun. Şunun açısı sıfır olsun. üç, altı durak. Siyah. Şurası beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz şeklinde ilerlesin. Konum kısımlarına bakalım. yüzde yirmi, yüzde kırk, seksen, doksan, yüz şeklinde işlem yapalım. Ee, burada başka ne var? Çizgimizi kaldıralım. Yani çizgilerimiz kalksın arkadaşlar. Şunu bir kapatalım. Şundan üç tane bir yapalım. Şu arka mavi olduğu için o birazdan beyaz kısma gelince düzelir. Şunu şöyle uzatalım. Şöyle. Şunu da şöyle yapalım. Şunu şuraya eşitlemeye çalışıyorum.
Şimdi şu ortadakinin üzerinde bir işlem yapalım. Saydamlıklarıyla ilgili bir değişiklik yapalım. Şu yüzde elli olsun. yetmiş beş, yüzde yüz, yüzde yüz, yetmiş beş, elli. Bunda da çizgimiz yok. Şimdi kapatalım. Şu bir, iki ve üç kısımlarını gruplandır yapıyorum. Artık tek başına e, hareket etsin. Kontrol C ile kopyaladım ve şu sağ taraflara yapıştırdım arkadaşlar. Ee, şu sanki boyları olmamış gibi, onu bir daha bir bakalım isterseniz. Şuranın grubunu bir çözelim. Bu e, renklerle ilgili şurayı da bir silelim. Şuranın rengini bir e, değiştirelim. Siyahtan başladı, beyaz. Şurayı bir siyah yapalım. Şurayı beyaz yapalım. Şurayı tekrar siyah yapalım. Böyle bir işlem yapmaya çalışalım. Şundan üç tane kopyala. Şunu bir sil. Şunu aşağı doğru indirelim. Şunu şöyle biraz. Şimdi şunları bir gruplandır. Şu ortadakini bir değiştirelim. Sıfır olsun. Şunu kaldır. Ortadakinin saydamlığını değiştireceğim. Şunu elli yapalım. Şu yüz olsun. Dur. yetmiş beş, yirmi beş, yirmi beş yapalım. Şu yüz. Şunu da yüz yapalım. Şunu yetmiş beş yapalım. Şunu da elli yapalım. Şimdi biraz daha şey iyi duruyor gibi. Kopyalayalım. Şunlara yapıştıralım. Şimdi biraz daha iyi gibi durdu şeyler, e, yapılarımız. Şimdi şuradaki verileri <clears throat> içerisine atmaya çalışacağız. Şu ikinci kısmını seçtikten sonra biçimlendir diyorum. Şuradaki seri çakışması yüz olsun. Şunu elli yapsak genişliği Biraz daha iyi gibi. Hatta küçültebiliriz. Şunu şey pardon. Şöyle de yapabiliriz. yüzde doksan. Şu iç renklerini istediğiniz gibi toparlayabilirsiniz arkadaşlar. O sizin e, ne yapmanızla alakalı bir durum. Şuna veri etiketlerini ekleyelim üst tarafa. Şöyle biraz daha aşağıya bırakalım. Şimdi biçimlendirme tarafına bakalım. Şunları birer kalın yapıp büyütelim. Ortalayalım. Ne kullanabiliriz? Şu yapıyı kullanabiliriz. Şimdi şu yüzde yüz onluk kısmı artık şuraya entegre etmem lazım. Biçimlendir kısmından hücre değerlerini seçiyorum. Buradan değerleri almam lazım. Bunu aldım. yüzde yüz onluk kısmını da göstermek için değer ve öncü çizelgeleri kaldırdım. Artık burası buraya entegre olmuş şekilde. Ee, şuradan biçim kısmından şu kalınlığı şu siyah yapalım. Şuradaki kalınlığı da şöyle yapalım. Şöyle aşağı doğru. Şunların yapılarını da bir değiştirelim. Ne kullanabiliriz? Şu olsun. on altı yapabiliriz. Kalın. Ee, başka şunların kendi biçimlerini buradaki renge göre ayarlasak nasıl olur? Şunu kırmızı yapsak. Şunu yeşil. Şunu da mavi yapabiliriz. Şunu da yok. Beğenmedim onu.
Şu olabilir. Şöyle bir renk yapabiliriz. Ee, şimdi şunu bir kontrol edelim. Burada seçtiğimiz kişinin hangi bölgede olduğunu ve o bölgenin ürünler bazında yüzde kaçlık başarıya tekabül ettiğini görebiliriz. Ee, bu ne işimize yarar? Yukarıdaki verilerle birlikte bunları, e, kişilerin sonuçlarını buradakilerle karşılaştırma işlemi yapabiliriz arkadaşlar. Şurayı da bir değiştirelim. Dolgumuz olmasın. Ana hattı da kaldıralım. O zaman şunun renklendirmesini değiştirmem lazım. Şöyle yapalım. Metin dolgusundan sarı olabilir. Şöyle bir yapı. Ha, şunun rengi arka planda şey kaldı. Şöyle bir tanesini seçelim. Onu da şöyle yapsak gözükür gibime geliyor. Şöyle biraz büyütebiliriz. Şunu bir alayım ben. Şuradan. Tasarım modunu şöyle bir arka planda kapatalım. Şöyle, yani aslında tam istediğim gibi olmadı ama yine bir şeyler ortaya çıktı gibi. Ee, şu şöyle yapabiliriz. Veri etiketlerini hafif daha şöyle getirelim. Bunu ister küçültürsünüz, farklı bir şey daha yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde olabilir. Ee, başka Başka ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Şey yapabiliriz. E, burada lazım olmaz ama doluluk boşluk oranları da yapılabilir aslında. yüzde elli bir doluysa yüzde kaçlık boş şeklinde ama ondan daha iyi bir e, şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir açalım. Şuradan tasarım modundan şunu bir şuraya getireyim. Hangi bölgeyi seçerseniz o bölgenin e, yazısı gelsin. Şöyle. Şunu ne yapalım? Eski olmasın. Tamamını siyah yapsak. Renk seçmeye çalışıyorum şu anda. Tasarım moduyla şurayı bir daha kapatalım. Şöyle seçtiğim zaman hem bölgenin hem zaten altta ürünlerimiz mevcut. Ee, kaçıncı bölgenin başarı oranının olduğunu getirebiliriz. O yüzden bir başlık atmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Şunu da şöyle yapalım. Kaydedelim. Ekle kısmında simgelerden ne var? Koyabileceğimiz simge var mı diye bakıyorum. Şöyle bir karıştıralım. Belki işimize yarayan bir şeyler çıkabilir.
Ya da direkt analiz kısmından. Ha, şunlar şuraya daha uygun ya. Değil mi? Ah, gel buraya. Şunlar daha uygunmuş buraya. Turuncu. Şunu da yeşil yapalım. Şöyle. Aşağıda zaten çalışma alanımız var arkadaşlar. Şunları da şöyle getirelim. Şu pilli kısma ne koyabiliriz ona bakıyorum. Şu olabilir. Anahtar yok. Yansıma atabiliriz. Güzel olur. Ya şu anda şeyler bitti. Yani genel yapı bitti. Sadece böyle neler yapabiliriz tarzında seçtiğim kişilerin hem bölgelerinin hem kendilerinin e, verilerini şu anda toparlıyoruz. Şunlara da aslında birer yansıma atabilirim. Çok belli olmuyor ama şunları bir kaldıralım. Yani genel anlamda bunu oluşturduk. Şimdi şu rapor yapısını bir, şuradakilerini kaldıralım. Bir genel bir rapor yapısına bir bakalım nasıl oldu. Şimdi şuradaki Şu başlıkları bir kaldıralım. Her biri için bunda maalesef öyle oluyor. Kaldır, formülleri de kaldır. Formüllerin tamamını zaten kendi kaldırıyor. Şuradan dosya kısmına gelelim. Seçenekler. Sayfa sekmelerini kaldıralım. Şeridi de daraltalım. Şimdi genel satış raporu bu şekilde. Herhangi bir aşağıdan sayfa yapısı falan değiştirmeye gerek yok. Hepsini zaten makro ile atamıştık. Bölge satış raporu. Şöyle bir bakalım. Genel satış raporundaki veriler ortalama üstü, ortalama altı temizle. Şuradan bir e, veri seç. Bölge satış raporu, adet grafikleri veya da tutar grafikleri hangisini isterseniz bölgelere göre. Şubede seçiminize göre değişen bir grafik ve onu vurgulayan koşullu bir biçimlendirme yapısı. Temsilcide bölge seçiyorsunuz, şube seçiyorsunuz, personel seçiyorsunuz ve mouse'la tıklamanıza gerek kalmadan üzerine hangisine gelirseniz o kişiye ait hangi ürün ya da hangi tutar, adet vesaire bunları görebiliyorsunuz. Hedef satış raporunda herhangi bir personeli seçtikten sonra bunların hem şahsi hedeflerinin olduğu bir e, speedometer yapısı hem de bağlı bulundukları bölgelerin genel başarı durumunu e, bu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Güzel oldu diye düşünüyorum. E, yine ben bir tekrar tek, tek başıma bir bakarım. E, baştan sona değiştirebileceğimiz biçimsel hareketler vesaire gibi yerler var mı diye. E, onda da bir şeyler bulursam onda da küçük bir video çekerim ama e, dashboard yapısını bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur, güzel olmuştur. E, Excel eğitimimizin çoğunu bitirdik. Artık yavaştan makro yapısına da geçeriz. E, Dashboard'da da zaten biraz biraz makro yapısı gördük. Ama e, işin içerisine daha derinlemesine girmek isteriz. Güzel olur. E, evde kalın, Excel öğrenin, sağlıcakla kalın efendim.